Viking mitolojisi ile ilgili 5 ilginç bilgi. 1. Ragnarök'te kurt Fenrir'in zincirlenmesi. Fenrir, Loki'nin oğlu olan devasa bir kurttur. Tanrılar onun çok tehlikeli olacağını bildikleri için özel büyülü zincirlerle bağladılar. Ancak Ragnarök'te zincirlerini koparıp Odin'i yutacağına inanılır. 2. Yggdrasil'in 3 kuyusu. Evrenin merkezindeki kutsal ağaç Yggdrasil'in köklerinde 3 kuyu vardır. Bilgelik kuyusu, Mamisrun, Kader kuyusu, Urdarbrunnr ve Kaynar Cehennem kuyusu, Hvergelmir. Bu kuyular hem tanrıların hem de insanların kaderini şekillendirir. 3. Heimdall'ın güçleri. Gökyüzünün bekçisi Heimdall, insanlardan daha keskin gören ve duyan bir tanrıdır. Geceleri bile karanlıkta görebilir, otların büyümesini bile işitebilir. Ragnarök başladığında Gjallarhorn adlı borusunu üfleyerek tanrılara haber verecektir. 4. Baldr'ın yeniden doğuşu. Işık tanrısı Baldur, Loki'nin kurnazlığıyla öldürülür ve bu olay Ragnarök'ün başlangıcı kabul edilir. Fakat mitolojiye göre Ragnarök sonrası yeni dünyada Baldur dirilecek ve barış dolu bir çağ başlayacaktır. 5. Loki'nin cinsiyet değiştirmesi. Loki sadece kurnaz değil, aynı zamanda şekil değiştirme ustasıdır. Bir keresinde kendini dişi bir ata dönüştürmüş ve devlerin atı Svadilfari'yi baştan çıkararak Sleipnir adlı 8 bacaklı atın doğmasına neden olmuştur. Sleipnir, Odin'in en sadık bineği olmuştur.